Cümleten selamünaleyküm. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Şimdi bu videoda ne anlatacağız? Benim neyi doğru bulup neyi doğru bulmadığıma, bana göre neyi doğru olup olmadığına anlatan bir video. Hatalı toplama, bir şeyler yanlış olduğunu anlatmak istediğim bir video. İnşallah hoşunuza gider. İyi seyirler. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz Trabzonlu bir arkadaşımızın askeri personel ustamızın biri yapmış. Bu kartelleri ve bu krankları bir bitişik çit yapan, arası kamalı, topuzlu olmayan bir ustayan birine yaptırmış. Konyalı bir usta. Pek de Konyalı usta değil de, Konyalı da usta değil. Bir arkadaşımızın biri var, sağ olsun öyle söylüyor. A yüz birden eline tornavida pense alan herkes motorcu olmuş diyor. Bana göre de bir yönden kısmen haklı. Aradaki farkı göreceğiz. Nedir ne değildir. Ben her zaman söylüyorum. Hiç kimsenin yaptığı işe kötü demem. Ama yanlışları söylerim. Ki bu sektör çok farklı bir sektördür. Bilen bilmeyen haddini hududunu bilsin. Ben çok iyi bilirim demiyorum. Ama otuz yıldan beri bu işi yapıyorsam ve tercih ediliyorsam sevenim de var, sevmeyenim de var. Demek istedim, anlarsınız inşallah. Şimdi bu görmüş olduğunuz içten kamalı, birleştirmeli, topuzsuz bir çit. Bunu bir ustamızın biri yapıyor. Bazı sosyal medyalarda yaptıkları işleri sergiliyor. İsim vermem. Herkes bilen bilir. Bilmeyen de bilmesin. Bir, yaprağın biri farklı, biri farklı. İki, krank yatmış olan bir krank. Kollarını yenilemiş. Bunu güzelce uydurmasyon, çok affedersiniz geçirmasyon yapmış. Tamam. Artı, burada bu arada söylemiş olayım. Gerçek ayırsal silindirin. Burada ayırsal yazar. Tamam. Ama bu tarafında da böyle kara barkod olmazsa birinci sınıf değildir. Şu silindir birinci sınıf. Şu silindir her ne kadar ayırsal yazsa bile de birinci sınıf değildir. Çançin malıdır, yan sanayi malıdır. Tamam. Peki aradaki fark ne? Bu kalk gidelim der. Bu otorla ne işimiz var? Yatmak daha güzel der. Kısaca böyle söyleyeyim. Artı. Bu arkadaşımız motor yaptırmış. E, aşağı yukarı altı yedi bin liraya yakın masraf etmiş. Ee, abi diyorum adam binmiş bakmış bana, bana bazı video, videolarını attı diyor. Tamam. Güzeldi diyor. Fena değil. Otobüsten indirdim diyor. Marşına üçüncü sefere basamadım. Bastım bu hale geldi diyor.
He. Peki. Madem öyle kendi çabanı ustalık yapmaya çalışıyorsun. Ee, şimdi krank oralarına daha sonra geleceğiz de. Şöyle söyleyeyim ben size. Ee, burada kocaman kulak var. Zaten bu çit muhabbetlerin hepsi uydurmasyondur. Ondan sebep ee, kestik. Bunu da kestik. Motora elimize geldiği kadar küçülttünüz, yaptınız. Niye? Nasıl? Arası bitişik çit. Ne kadar küçük olursa, kibar olursa o kadar iyi. Tamam da zaten bunlar böyle birleştiği zamanlarda soğumayacak. Bu motor devir daimi, su devir daimi yok. Önünde herhangi bir fan yok. Ne kadar arası açık olursa motor o kadar soğur. Bunu yapmanın anlamı ne? Ben her zaman söylüyorum. Arası bitişik olan çit iyi değildir. İnanın şöyle kırılmış olan krankların, patlattıkları kartellerin resimlerini atsam gerçek çit isteyenler bir daha asla işlem birleştirme yapmaz, istemez, sipariş vermez. Ara topuzu her zaman sağlıklıdır. Her zaman için iyidir. Peki şuraya bir gelelim. Bunlar neden kırmış? Ne yaparsanız yapın. kırk yedi ayırsal e, silindir. Çift sekman. Torku kuvvetli. Madem öyle bunu bu silindirleri taktın. Bunları değiştir. Tek sekman yap. Torkunu biraz azalt. Hem motor az ısınır. Hem de marş, ayak marşı bastığın zamanlarda yük direktman buraya binmez. Yük, yükü azaltmış olursun. Zaten motor hızlandıkça devir aldık sıra tek sekmanda olsa devir artar. Ha. Bir de üstüne abi ses istemiyorum derse bu Mobis egzozları takmış. Biz Mobis deriz. Bunlar gücü çok artırır. Çekiş çok artırır. Kırılma sebeplerinden ikincisi, üçüncü sebep de budur. Ha. Hem bunları kırmış, hem krankı kırmış. Ayırtı. Bu motora, ayaktan marşlı motora bunlar takılmaz. Bakın diyorum, benim ustalığıma göre. Herkesin yaptığı bir iş var, bildiği bir iş var. Benim ustalığıma göre böyle. Peki. Krank nasıl kırmış? Ben önceki videolarımda demiştim ya. İki kartelin arasını birleştirdikten sonra güzelce dijital kumpasla ölçü alın her tarafından. Nereden birleştirme yaptın? Araları kimileri böyle gijonlu yapar. Kimileri başka türlü araya boru bağlar. Yani gijon da şudur biliyorsunuz işte. Zaten bu olmaz da bak her zaman söylüyorum, bu ölüm, bu ham demir bu ya. Bu ne ki bu? Bunu salatalık gibi doğra yani, öyle diyeyim yani. Çelik kullanacaksın kardeşim. Arasında en fazla yirmi lira fark oynar. Ee, bu aradaki birleştirmelerin Ölçülerini alamamış arkadaş. Ondan sonra birinci sebep tork gücü fazla. İkinci sebep egzoz gücü fazla. İçten sıkıştırmalı. Bunda geri dönüşüm vardır motora. Bu egzozda geri dönüşüm vardır. Ha. Bundan dolayı bir de kapaklar eskiyse, ama eski olsa belki bunlar beldesan, en kralı da olsa, çelikten de olsa bununla gene kırılır kardeşim. Olmaz. Asla olmaz. Bu zamana kadar bir bakın, bir seyredin. E, takılışta bir hata olmadığı sürece ara topuzlu olan çiftin hangi bir zaman şuradan kırdığını gösterin bana bir. Darbe almadığı sürece. Düşerse veya biri dekme atarsa kasten veya böyle başka bir şey olursa e, bunun haricinde hiçbir tane topuzlu çit aradan buradan kırmaz. Mümkün değil kırmaz. Bakın yazık değil mi şu kranka? Adam o kadar masraf etmiş. Ben ne diyorum? Ara topuzlu çit devirli olur. Silindirlerin arası açık olur. Soğutmayı çabuk yapar. Değil çift sekman, üç sekman değil, dört sekmanda olsa soğuduğu için motor serin durur. Bunlar da birinci aranan özellik. Benzinin yağı, ikinci soğutmadır. Ve en önemlisi de avanstır. Bunu düzgün yapacaksın. Ha. Ee, gelelim şey, içten birleştirmeye. Ne diyorduk? Bu içten kamalı birleştirmeli topuzsuz çitler çok güzel. Anında drag yarışı. dört yüz metre, bir kilometre anında kalkar. Tamam da e, bu adam bir kilometre yol yapmayacak ki. Gerektiğinde üç kilometre, beş kilometre, on kilometre ve bizim yaptığımız gibi bir zamanlar Konya'dan Antalya'ya, Alanya'ya her türlü motorlarla teker patlamadığı sürece, e, fren teli kopmadığı sürece basıp gidecek. Yani bu, şu adam bununla gidemez. Şu kıran bu adam buna gidemez. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi kanatlar eski. Krankın eskilikle alakası yok. Elle de eski olsa sadece şuraları deform olmuş bakın. Ha. Saplamaların şey, yan billerin içi hala çeliktir. Bunu kolay kolay iz yapamaz. Kaliteli bir krank, kaliteli bir malzeme burayı asla ve asla zede yemez. Küf pas tutmaz. Tutsa bile de tertemiz temizlersin, cillop gibi çıkar. Cincik gibi çıkar. Ha. Ee, ben dedim ya önce de cin fikirli olsam, kötü fikirli olsam, milletin ekmeğine göz diksem e, o kadar çit geliyor. İçten birleştirmeli. Hepsi kırıyor. Ya burayı patlatıyor. Ya buradan şu kanat kollarının ucu şuradan çıkıyor. Şuralardan çıkıyor. Ondan dolayı kimse memnun değil. Olanlar var mı? Var. Peki. Ee, şimdi şu yarım kalan lafımıza devam edelim.
İlk beş kilometre şey bir kilometreyi anında kapatır. Ondan sonra ne yapacağız? Abi istediğin kadar buna on dokuz tak. İstediğin kadar buna başka türlü egzozlar tak. Uzun egzoz, kısa egzoz fark etmez. Ee, bu debriyaj ona yetmez. Nasıl yetmez? Ee, debriyaj iyi güzel de ön dişli yetmez. Arka dişli yetmez. Arabaya bindin. Bir, ikinci, üçüncü vites yaptın. Ne isteyecek? dört beş isteyecek. İşte bu motorda, bu şu krankların yapılan motorda dört ile beş vites yok kardeşim. Ne yapıyor adamlar? on beş dişli takıyorlar. Ne yapıyorlar adamlar? En küçük arka dişli takıyorlar. otuz sekiz otuz altı dişli takıyorlar. Peki e, ne kadar sinir gücü kuvvetli olursa da olsun. Bu onu yer mi? Yemez. Yemediği için çok kısa. Hangi sayfaya bakarsanız bakın. En fazla yani bir, bir, bir veya bir buçuk kilometrelik yol öyle giden e, motor videosu görürsünüz. Başka türlü mobiletlerde, ara topuzlularda adam gittiği zaman da en az on kilometre, beş kilometre basanlar bizde mevcut. Ben şu anda yarış yapmadığım için pek fazla öyle video çekmiyorum. Ee, yarış demek de iyi bir şey değildir zaten. Bilginiz olsun. Ee, zaman kaybıdır, artı masraftır. Çok paran varsa yarışa gidersin abicim. Çok da e, Adana'dan, ondan sonra Urfa'dan, ondan sonra ne bileyim Mersin taraflarından böyle abim lütfen hani bize surat ayarı ben yapmam. on bin, yirmi bin de işçilik varsa yapmam diyorum. Bunun aranan özelliği zevktir kardeşim. Zevkin tam alacaksan bu kadar sistem yapma kardeşim. Şu sistem yapma abicim. Beni usta olaraktan görüyorsanız, bilgi olaraktan görüyorsanız bu sistem yaptırmayın abicim. Ara topuzlu olsun, tertemiz olsun, her zaman sökülüp takılan, her türlü işe hazır olan bir motor parçası yapın. Bir seferle ama usta yaptırmayın. Bak az değil, buna en düşük sekiz bin, on bin, on beş bin, yirmi bin lira masraf gidiyor. Para çok kolay kazanıyorsanız kırarsın tabii ki. İki tane kıran kırın bir daha yapın. Ha diyecekler illa ki diyeceklerdir. Bunu seyredenler. Ya ben böyle motor yaptırdım. on seneden beri biniyorum. Bin kardeşim. Ama sen benim gibi binemezsin. Uzun yol gidemezsin. Ben ondan diyorum. Kimsenin yaptığı işe kötü demiyorum. Herkesin işi gücü rast gelsin. Olay şu. En güzeli, en sağlıklısı topuzludur. Kim ne derse desin abicim. Benim bildiğim bu. Ve ayırsalların dediğim gibi iki segment kullanılmaz. Eğer böyle çit yapacaksan. Ara topuzlu yap. Nerelisin abicim? İzmirli misin? Adanalı mısın? Hak, e, Vanlı mısın? Hakkari'li misin? Ben orada benim yanına gelirim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Olmaz. otuz seneden beri tecrübem varsa bu da bunun ispatıdır. Hiçbir zaman için söylüyorum. Güven Usta'nın yaptığı arası topuzlu çitleri hiçbir tanesi ne krank kırar ne böyle kulak patlatır. Benzin yağına dikkat etmezsen sıkışır. Buna kim ne derse desin. Olay bu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkesin işi gücü rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah.